Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz bugün? Diktiğim pırasaların içine tavuk tersi verdim. Tavuk tersi verdiğim için suladım. Suladığım için de çapalamam lazım arkadaşlar. Şimdi pırasalarıma çapa yapıyorum bugün arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Çünkü pırasaları böyle iki güne bir, şimdi tavuk gübresi verdiğim için sulamam lazım. Tavuk gübresi yakmasın diye suladım arkadaşlar böyle. Ama çok güzel oldu. Bir görseniz maşallah. Bugün bunları çapalamam lazım arkadaşlar. Sıcaktan da kurumasın diye iki güne bir su, suluyorum diplerini. Ee, böyle hani kaybolan olursa da, tutmayan olursa da onları da yeniden dikiyorum arkadaşlar. Bak buraya kadar ölmüş. Sıcak bunu buraya kadar öldürmüş. Bunu şimdi şöyle koparıyorum. Bunu yeniden dikeceğim. Şöyle diktim arkadaşlar. Böyle işte. Bugün de bunları yapalım dedim ben böyle arkadaşlar. Böyle bunu bitirdim mi şimdi fasulyelerimi dikeceğim hepsini de. Böyle arkadaşlar. Bundan sonra kış sebzeleri gelecek. Kış sebzelerini dikeceğiz. Böyle işte. Arkadaşlar. Şöyle ne güzel çapaladım. Çünkü biraz daha var. Pırasam biraz daha var. Onu da başka bir yere, onu da dikeceğim başka yere ama nereye dikeceğim bilmiyorum. Şuraya şöyle şey yapsam, bunlar da arkadaşlar kışa kadar oluyor burada badılcan. Öbür taraflar bitiyor. Burası öyle kalıyor. Onun için burayı bozmak da istemiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Nereye dikeceğimi de bilmiyorum. Neyse bugün burayı böyle bir çapalayalım sizinle beraber arkadaşlar. Çünkü sizinle dikiyorum ben bunları. Sizinle büyütüyorum arkadaşlar. Onun için sizin de görmenizi istiyorum ama sulanan yerler o kadar ot çıkmış ki hemen ot dolmuş. Çok ot olmuş. O kadar ot var ki. Şuna bak. Nasıl ot olmuş. Şuraya bak ya.
Görüyor musunuz? Şöyle. Şöyle. Şu tırmıklı çapayla çapalıyorum arkadaşlar. Şöyle işte. Arkadaşlar bugün şimdi böyle yapıyorum. Tutmayan yerlerini de sonra sularken bir sefer daha dikeceğim. Buna şeyi tersi verdim. Çok güzel olur bu da inşallah. Şu tavukların terslerini verdim. Güzel olur inşallah arkadaşlar ya. Hep güzel oluyor ama. Böyle arkadaşlar bak. Burayı çapaladık şimdi. Burayı çapaladık. Şimdi ne yapmak lazım? Şimdi fasulye dikeceğim de nerelere dikeceğim diye onları şey yapmam lazım. Biraz diktim. Ama yemeklik fasulye diktim. Beyaz fasulye diktim. Şimdi de Ayşe Kadın fasulyesi dikeceğim arkadaşlar. Onun için çapa bitti. Çapayı yaptık. Şimdi böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen çat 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 çapaladım burayı arkadaşlar. beş dakikada. Kaç dakikada? dört dakikada çapalamışım arkadaşlar burayı. Böyle arkadaşlar bak. Pırasalarım hemen güzelleşiyor. Görüyor musunuz? Ne verdim ben bunun içine? Böyle bu ortasına tavuk tersi verdim, suladım. Şimdi de çapasını yaptım arkadaşlar. Şöyle. Tavuklarım da burada fırsatçılar, fırsattan istifadeciler. Ay ne kadar çok üzüm olmuş bu sene burada. Maşallah subhanallah. Aa, şuraya bakın. Böyle arkadaşlar işte. Narlar da geliyor bir tarafından. Narlar oluyor böyle. Görüyorsunuz değil mi? Narları. Ne kadar bu Hicaz narı bunlar. Ay, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Çapamızı bitirdik Allah'ın izniyle. Ama şimdi bir de şey yapsam da iyi olacak. Bu biber sula. Aa, biberim hastalık bulmuş yazık. Tüh. Aa, çok. Aa. Baksanıza arkadaşlar, biberim hastalık bulmuş, kurumuş. Bir de bu kurumuş burada. Ama bu susamış, burası su istiyor. Şimdi ben buraya su salayım artık. Burayı sulayayım artık. Burası böyle işte arkadaşlar, biliyorsunuz ya. Kabaklar, her şey. Böyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar işte çapaladım böyle. Tersledim, çapaladım. Suladım, çapaladım. Suladım, tersledim, çapaladım arkadaşlar. Böyle pırasalarım arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz mu? Ne kadar çok kavunlarım olmuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Kavunları kopardık hep.
Böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi kavunlarımı? Ne kadar güzel olmuş kavunlarım böyle. Arkadaşlar şunlara bakın bir. Ne kadar güzel oldu. Şöyle. Şuna bakın kavunlarımın güzelliğine. Şuna bakın arkadaşlar, hepsini toplayacağım böyle. Bir tane de bunu kopardım böyle. Şu da var arkadaşlar. Şu da var bakın. Böyle. Arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, herhalde misafir geldi. Ben bir bakayım. Tekrar bir daha açarım. Arkadaş, arkadaşlar kavunları topladım. Bakın bir bayağı çok toplamıştık o gün. Bugün yine topladım kavunları maşallah. Benim bu sene kavunlarım çok güzel oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tavas kavun oldu benim kavunlarım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Şimdi bak. Ne kadar güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kendi şeylerim hep tavuk tersiyle arkadaşlar. Bunları tavuk tersiyle yapıyorum ben. Onun için bunlar hep organik arkadaşlar. Bakın bir hiç ne gübre vardır ne bir şey vardır. Aa, burada da varmış bak. Bunlar küçük ama daha. Şurada da var. Şöyle. Aa, burada da çok. Ha, şu keleği alayım bari. Yiyelim mi acaba ya? Şimdi yemek yedik ya, yiyemeyiz herhalde. Bakın şöyle arkadaşlar topladım. Burayı sürdüreceğim. Buraya fasulye dikeceğim arkadaşlar. Sürdürmek istemiyorum ama uçlarından kelek olacak. Ama mecbur sürdürmem lazım çünkü hiç şeye dikecek yerim yok arkadaşlar. Şu domateslere baksanıza bir. Bunları bile almam lazım şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Toprağa ne dikersen o oluyor arkadaşlar. Onun için her şeyi dikin. Üf, ay osuruklu böceler de olmasa çok güzel olacak da. Şöyle şuraya toplayalım şunları arkadaşlar şöyle. Bunları ben dolaba koyayım. Şöyle. Ta nereye çıkmış arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ağacın başında. Şuna bak. Domatesin ucu ta nerede? Aa, şuna bak ta nereden domates verecek. Bak burada da vermiş iki tane. Ağacın başında hepsi de. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Böyle.
Aa maşallah şurada ne kadar çok var. Tavuklar yemeden şunları da alalım arkadaşlar. Öbür taraftan tavuklar deli veriyor hemen. Onun için şuna baksana. Ay maşallah maşallah. Bunlar şurada dursun biraz. Kızarsın bari şöyle. Geri geri de dursunlar arkadaşlar. Burası da bu kadar. Bunlar, bunları topladım şimdi. Şey getirip gelip koyup gideceğim. Kap getireceğim. Kabın içine koyup gideceğim. Ay öldüm arkadaşlar. Orman gibi oldu domates. Şuna bakın bir. Ne kadar büyük ormanlaştı. İçinden zor çıktım. Şu kadarcık domates topladım içinden. Şunları da yere koymuştum. Şöyle. Şunlar pembe. Onlar kırmızı. Bunun biri kırmızı, biri pembe. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir içeri bir girdim. Ay boğulacaktım içeriden arkadaşlar ya. Şuna baksanıza ne kadar güzel oldu şurası. Şöyle ye. Şurası domates bakın bir. Benim boyum bile aştı. Domatesi yolalım deyin ama arkadaşlar şöyle yeşil yeşil domatesleri var başında. Görüyorsunuz değil mi? Şunları. Yeşil domatesler. Dur göstereyim. Şöyle yeşil yeşil domatesler var. Ondan kıyamadım. Öyle olmamış olsa koparacaktım. Burayı bozacaktım ben. Böyle işte arkadaşlar. Buradan işte şimdi domates topladım. Bu kadar domates topladım. <laughs> Yeter Allah'ın izniyle yarım kabak domates topladım buradan. Şu kabakları görüyor musunuz bir? Her yer kabak oldu galiba. Şöyle alalım bunları kenara ikisinden. Şöyle, aa bu neden kurumuş? Yazık. Aa, şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Her yer kabak oldu. Şuna bak, yolum bile kayboldu. Her gelişimde gidişimde kollarını böyle atıyorum. Bu tarafa gitsinler diye şöyle kollarını şöyle topluyorum. Kabağı var mı? Var. Kabakları da var maşallah. Bu sene, geçen sene kabağım yoktu. Şurada bir yerde kabak görmüştüm ben. Nerede gördüm acaba ya? Bayağı büyük bir kabak görmüştüm. Aa, nerede görmüşüm ben onu? Şöyle geliyordum. Aa, şöyle bayağı büyük görmüştüm ama acaba kabak değilmiş mi o? Aa. Ha şu bak varmış arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Şurada bir tane varmış. Bu yeşil ama bu değişik kabak. Şöyle. Bu değişik tatlı kabak. Ama öbür günler çok büyük. Bunlar da böyle bak. Şöyle size gösteren dolmalıklar böyle küçük küçük çok oldu.
Şöyle görüyorsunuz değil mi? Küçük küçük kabaklarımı. Bu beyazı. Bak hep oluyorlar maşallah. Şöyle gece hava serin olduğundan herhalde. Her yer kabak oldu kaldı. Şuna bak maşallah subhanallah. Şurada karpuzlar vardı. Onları da kaybettim ben. Karpuzlar nerede kaldı bilmiyorum arkadaşlar. Bir de onları bulalım şimdi. Böyle orman gibi olmuş burası. İki tane karpuz olacaktın ama hiç göremiyorum. Sabahleyin baktım, göremedim. Şimdi yine yok. Aa işte bak birisi burada. Ama biri burada. Ama oldu mu acaba ya? Bunu bize bilemeyiz biz. Karpuzu bilemeyiz. Bunu göstermemiz lazım. Karpuz erdi mi ermedi mi? Şurada bir yerde de kara karpuz vardı. Nerede gördüm ben onu ya? Şurada bir yerde karpuz. Neyse. Karpuz. Şey, burası o kadar yeşillik oldu ki böyle çok harika bir yer oldu. Şimdi ben yeni salatalıkları dikmem lazım buraya işte. Nereye dikeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Şu, şu kabakları görüyorsunuz değil mi? Şöyle domatesin kenarından şöyle geldi. Biberin kenarından böyle orada tek sıraydın. Orada kavunlar var maşallah. Kocaman kocaman oldular. Onlar da öyle. Böyle bakın ta şuralara bile geldi bu kabaklar şuna. Hani harımdan atladı gaz yumurtladı neyi bilin derler ya kabak. İşte aynı. Harımlardan bile atladı. Aa, şurada domates varmış. Onu da alalım. Bir bir bayağı bir domates ediyorum arkadaşlar. Böyle böyle yiyeceğimiz domatesler çıkıyor bizim. Bir tane buradan buldum. Bir tane de burada var. Şöyle arkadaşlar bamyalar olduysa bamyalar toplayacağım ama bamyalar bayağı çok büyümüş. Arkadaşlar badılcan oyulacak yine, benim çok badılcan var. Gene de hani yapmak istemiyorum ama yabana gitmesin diye hiç olmazsa arkadaşlarıma ikişer cizi götürürüm hediye diye ondan yapıyorum arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar, bugün de günümüz böyle geçti. Şuraya bak, şöyle nasıl ağmış tele kabak. Böyle gelmiş. Ta şuraya, ta şurada kabak verecek zeytinin başında. Şuna bak. Geçen sene böyle verdi. Ama oradan var ya kabak düşmüş aşağıya. Çok büyük olduğu için zeytin ağacı kaldıramamış onu. Onun için düşmüş. Burası benim küçük sera. O gün biberlerimi bağladım. O şu biberler de o kadar güzel oluyor ki burada. Bundan sonra burası güzel olur arkadaşlar. Şöyle çok güzel oluyor. Şuraya işte. Şöyle daha şu misirim var. Alınacak. Aa, olmuş, bunları alayım ben. Ermiş bunlar. Kuşlar yemiş zaten yarısını. Böyle arkadaşlar işte.
Öyle. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler size. Renkli bir... Ay kedim gelmiş. Gel kara kız.
Ben Nurke
Hani kızım çocukların nerede senin? Ha? Hadi gel mama veren ben sana. Gel kızım. Hadi gel. Gel bebeğim, sen çocuklarını neden getirmiyorsun buraya? Sen çocuklarını neden kaçırdın çocuğum burada? Hani senin maman vardı burada yeme. Hacı yemeğe nereye gitti kedinin? Hacı? Hani bebeklerin nerede senin kızım? Anne kızım neredeymiş benim güzel kızım da? Anne kızım neredeymiş benim güzel kızım neredeymiş? Bebeklerin getirsene sen. Bebeklerin gel getir çocuğum. Ya gel gel. Kendini sevdirecek galiba. Alo, ana kızım benim, ana kara kızım benim. Gelmiş mi? Hoş gelmiş evine. Yavrularını da getir inşallah. Yavrularını da getir bebeğim. Ha sen ne yapıyorsun? Hacı. Bu arkadaşlar bu kayboldu gitti.
ben telefona gidiyorum, telefon arıyorum.
Yavrularını da kaybetti. Yavrularını aradı aradı bulamadı. Bağırdı bağırdı. Yavrular yok kaç gündür beri.
Babamı ya yavruları bu, bu, getirdim.
Ha? Hacı kavunları nereden getirdin?
Arabada duruyor işte o kaldı.
Ha içeri topladım ben kavunları hep.
Araba kesinlikle geleyim, ben arabaya koyarım işte.
Ana nasıl toplayacağım ki? Nasıl getireceğim ki şimdi ben onları? Dur bakalım bir. Hacı anlat bakalım. Bugün ne işler işledik? Ha?
Ben kiracıları arıyorum.
Ee, hangi kiracılar?
Aylıklarının günü geldi.
Ha, baksana dur bir şeyi alıyor seni.
Zamlar koymamız lazım.
Ha, iyi bakalım hadi hayırlı akşam.
Kendileri gelmiyorlar. Zam, zam.